Evet, o zaman deneme sınavının çözümleriyle başlıyoruz dersimize. İlk sorumuza bakalım. Aşağıdakiler, aşağıdaki cümlelerin hangisinde bir bilgi yanlışı vardır diyor. Bakalım hangi cümlede bilgi yanlışı var? Masallar gerek olay gerekse kişiler yönüyle olağanüstü özellikler taşır. Evet, masallar hem olağanüstü olaylar içeriyordu ve olağanüstü kişiler vardı. Birinci A şıkkımız doğru. Biz yanlış bilgi arıyoruz. Hint edebiyatındaki Hint edebiyatındaki Panchatantra adlı eser ilk masal fabl örneklerinden biridir. Evet, doğru. Bizim edebiyatımızda ilk masal örneği neydi hatırlayalım. Billur, Billur Köşk masallarıydı. C şıkkımıza bakalım. Masallar olay anlatımına dayalı öğretici metinler olarak kabul edilir. Hayır, masallar sanatsal metinlerdir gençler. Olay, öğretici metinler değildir, sanatsal metinlerdir. Yani e, öğretici metin ve sanatsal metin arasındaki fark ne? Öğretici metinler bir bilgi vermek zorunda. Ama e, sanatsal metinlerde bu de, mecburi değil. Roman, hikaye, ması, masal, fabıl, halk hikayesi, destanlar hepsi birer sanatsal metindir. Yani amacı bilgi vermek değildir. Fakat deneme, eleştiri, biyografi, gezi yazıları da öğretici metinlerdir. Yani bilgi vermek amacıyla yazılır. O yüzden masallar için biz öğretici metinler diyemeyiz. Masallar sanatsal metinlerdir. Unutmayalım. Sanatsal metinleri tekrar söylüyorum. Roman, destan, hikaye, masal, fabıl ve halk hikayesi sanatsal metinlerdir. Diğer şıklarımıza da bir bakalım. Fabıllarda ağırlıklı olarak teşhis ve intak sanatından yararlanılır. Teşhis kişileştirme, intakta konuşturmaydı. Fabıllarda ne yapılıyordu? Hayvanlar ya da bitkiler, çoğunlukla hayvanlar kişileştirilerek konuşturuluyordu. Doğru şık, doğru bu şıkkımızda. Masallarda iyilik, güzellik, doğruluk, yardımseverlik gibi evrensel değerler yer alır. Doğru. O yüzden cevabımız yanlış olan şıkkımız C şıkkı. Masallar öğretici metinler değil, sanatsal metinlerdir. Öğretici metinler neydi? Bilgi vermek amacıyla yazılan metinlerdi. Unutmuyoruz.
Bu parça ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenmez? Bu parça ile ilgili olarak hangisini söyleyemeyiz? Bakalım. Birdenbire aklı evlendiği seneye biricik aşkına her ömürde bir kere açan o bahara gitti. Fakat Behçet Bey'in hayatı bu cinsten seyahatleri zorlaştıran bir hayattı. Mazi onun için tehlikeli bir mıntıkaydı. Onun için çabucak döndü. İnsan ömrü zavallı, çok zavallı bir şeydi. Darülmihan diye mırıldandı. Bu Behçet Bey'in her şeye rağmen sımsıkı bağlı olduğu bir sarmaşığın dallarına, çengellerine benzeyen bin türlü alaka ile her zerresine kenetlendiği hayatın kendi lügatindeki karşılığıydı. Daha doğrusu, daha doğrusu ömrünün tecrübelerini hatırladığı zamanlar kendisini teselli için bulduğu kelimeydi. Başka türlü olsaydı ne olacaktı sanki? Madem ki şimdi ihtiyar ve biçare bir şeydi. Fakat acaba geç, geçinebilecekler miydi? Bu uzak mazi yolculuğu ona emektar hizmetçisine karşı içinde uyanan kini unutturmuştu. Bakalım parça ile ilgili şıklarda söylenenlerden hangisi yanlış? Anlatmaya bağlı bir metinden alınmıştır. Doğru. Hakim bakış açısıyla yazılmıştır. Doğru mu? Bakalım. Gitti. Hayattı, değil mi? Hakim, ilahi, diğer adıyla tanrısal bakış açısıyla yazılmış. Hatırlayalım hakim bakış açısının özelliklerini. Üçüncü şahıs ağzıyla yazılıyordu, değil mi? Anlatıcı oydu. Sanki anlatıcı bir ilah gibi demiştik, değil mi? Her şeyi biliyor. Kahramanın kafasından geçenleri, yaşananları, yaşanmış olacak, yaşanmışları, yaşanacak olan her şeyi biliyor, görüyor, duyuyordu yazar. Kahramanların kafasından, gönlünden her, geçen her şeyi okurlar. Anlatıcı kısaca her şeye hakim demişti. Burada da öyle değil mi? Tekil bir anlatım var. Behçet Bey'in neler hissettiğini, ne, ne diye mırıldandığına kadar yazar biliyor. Yani hakim bakış açısıyla yazılmış. Beş şıkkımız da doğru. Kurmaca bir türe ait özellikler taşıdığı, evet, kendine ait farklı bir dünya yaratmış bu dünyadaki nesnelerle. C şıkkı da doğru. Dilin sanatsal işleviyle kullanıldı. Evet, dil sanatsal işlevinde. Çünkü burada ileti İleti kendi içinde. Yani herhangi bir okuyucuyu, okuyucuyu harekete geçirecek bir şey yok. İleti kendi dışında hiçbir şey ifade etmiyor. Bu metin yani kendi dışında herhangi bir şey ifade etmiyor. Herhangi bir şey de yansıtmadığı için değil sanatsal işlevde kullanılmış. E şıkkına gelelim. Diyalog, diyaloğa dayalı bir anlatım vardır. Diyaloğa dayalı bir anlatım var mı? Hayır, yok. Diyalog neydi? İki ya da çok kişi arasında geçen karşılıklı konuşmaydı. Burada herhangi bir karşılıklı konuşma var mı? Yok, göremiyoruz. Karşılıklı konuşma yok. Bu yüzden cevabımız E şıkkı. Geldik üçüncü sorumuza. Boş bırak, bu parçada boş bırakılan yere aşağıdaki kavramlardan hangisinin getirilmesi uygundur? Nokta nokta bölümünde kullanılan sözler kalıp ifadelerdir. Bölüm evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde, nok zaman içinde, deve tellal iken, pire bakkal iken, ben babamın beşiğini tıngır mıngır sallar iken veya bir varmış bir yokmuş örneklerinde olduğu gibi olmayan sözcüklerin bir araya gelmesiyle oluşmaktadır. Burada cevap şıklarında masalın bölümlerini vermiş. Masal planını, masalın bölümlerini vermiş. Masallar döşeme, terim, düğüm, çözüm ve dilek bölümlerinden oluşuyor. Döşeme bölümü gençler, masalın başlangıç bölümü ve bir tekerleme var. Bu tekerleme ne? Bir varmış bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde gibi okuyucunun dikkatini, ilgisini çekmek için masala bir tekerlemeyle başlanıyor. Yani bu parçada da aslında söz edilen, boş bırakılan kısma getirilecek sözcük döşeme. Hatırlayalım tekrar. Döşeme kısmında tekerleme var. Okuyucunun ilgisini çekmek için masala bir tekerleme ile başlanıyor. Bu tekerleme evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde de olabilir. Bir varmış bir yokmuş gibi bir örnekte olabilir. Terim bölümü masalın olaylarının, kahramanlarının tanıtıldığı, mekanın tanıtıldığı bölüm. Düğüm bölümü olayların düğümlendiği, çıkmaza girdiği bölüm. Çözüm bölümü çıkmaza giren olayların çözüldüğü bölüm. Dilek bölümü ise masalın olumlu bir sonuca bağlandığı bölümdür. Burada da bir bitiş tekerlemesi var. Ne gibi bir tekerleme olabiliyor? Onlar ermiş muradına, biz çıkalım kerevetine gibi.
Böyle bir tekerlemeyle de bitiriyor. Masal bir tekerlemeyle başlıyor, bir tekerlemeyle de bitiyor diyoruz. Buradaki evvel zaman içinde tekerlemesiyle başlayan bölüm döşeme bölümü. Unutmayalım. Bu parçadan hareketle masallarla ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Bakın, masalın özelliğini sormuyor bize. Parçadan hareketle diyor. Yani biz, biz parça üzerinden şıklara bakacağız. Ne var ki yerin kulağı vardır derler. Sarayın da karşıya, denizin ortasına geçirilişini köpek görmüş, kediyi bulmuş. Ona durumu anlatmış. Kediye seni denizden karşıya geçireceğim. O kızın evine gideceksin demiş. Sonra da orada bir sıçan tut. Gövdesini ye ama kuyruğunu yeme. O kızın burnuna sok diye tembih etmiş. Köpek kediyi karşıya geçirmiş. Kedi sözünü tutmuş. Sıçanı yakalamış, gövdesini yiyip kuyruğunu kızın burnuna sokmuş. Kız pıskırmış, biraz da aksırmış, öksürmüş, aksırıp öksürmüş. Yüzük ağzından yere düşmüş, kedi yüzüğü kapıp dört nala koşmuş. Köpeğin yanına gelmiş, yüzüğü aldım demiş. Bu parçada okuduğumuz masaldan hareketle masallarla ilgili hangisi söylenemez diyoruz. Olayların sonunda iyiliğin üstün geldi. Aslında masallarda, masalın sonunda iyilik, doğruluk, güzel olan her zaman üstün geliyor. Fakat biz parçadan hareketle soruya baktığımız için bu parçada olayın sonunda iyilik, iyiliğin üstüne geldiği bir, iyiliğin üstün geldiği bir durum var mı? Hayır, yok. O yüzden cevabımız A şıkkı. Ama diğer şıklara da bir bakalım. Anlatımda atasözü ve deyimlere yer verildiği var mı? Evet. Yerin kulağı var gibi. Olağan dışı durumlara yer verilmiş mi? Evet, günümüzde böyle bir şeyin olması mümkün mü? Böyle bir durum var mı? Kedi sıçanı tutacak, kuyruğunu kızın burnuna sokacak gibi. Yok. Olağan dışı durum. Olayların belirsiz bir zamanda geçtiği. Herhangi bir zamandan bahsetmiyor burada. Anlatımda söylenmesi güç kelimeler kullanıldı. Evet, pıskırmış, aksırıp öksürmüş. Bu tarz anlatımı güç kelimeler kullanılmış. Ama olayın sonunda iyiliğin üstün geldiği bir durum yok bu parçada. Ama masallarda geliyor, unutmayalım.
Bu parçada kaç edat vardır? Kaç edat vardır? Edat neydi hatırlıyor muyuz bakalım? Edatların tek başına bir anlamları yoktu. Değil mi? Tek başına edatlar herhangi bir anlam içermiyor. Fakat kendinden önceki kelimeyle ilgi kurarak anlam kazanan sözcüklerdir. Tek başına anlam ifade etmez. Kendinden önceki sözcüklerle ilgi kurarak anlam kazanır. Yalnız, ancak, sadece, tek, için, diye, üzere, gibi, ile bağlaçlarımız vardı. Bağlaçlardan farkı neydi edatlarımızın? Bağlaçlardan farkı anlam ilişkisi kurması. Bağlaçlar iki kelimeyi birbirine bağlıyor. Edatlarda bir önceki kelimeyle anlam ilişkisi kuruyor. Bakalım o zaman. Bu şekilde düşünüp dururken aklına bir çare gelmiş. Hemen mutfağa girerek bir kazana un doldurmuş. Buradaki bir çare ve bir kazan sıfat tamlaması. Unu su ile karıştırarak hamur yapmış. İle bir bağlaç edattı. Aynı zamanda da bağlaç. Ama biz burada bunun edat mı, bağlaç mı kullanıldığını şöyle anlayacağız gençler. Size ipucu. Yerine V koyabiliyorsak, yerine V koyabiliyorsak bu bir bağlaç. Ama koyamıyorsak edattır. Bakalım. Unu su ve karıştırarak, unu su ve karıştırarak olmuyor değil mi? O zaman bu kesinlikle bir edat. Unu su ile karıştırarak hamur yapmış. O zaman birinci edatımı buldum. Hamuru insan şekline sokup kurusun diye bırakmış. Hamuru insan şekline sokup kurusun diye bırakmış. Diye de bir edattı. Amaç ve neden bildiriyorsa, cümleye amaç ve neden anlamı katıyorsa edat. Bakalım hamur insan şekline sokup kurusun diye bırakmış. Neden bırakmış? Kurusun diye. İkinci edatımı buldum. Ellerini iyice temizledikten sonra hazırlanmak için yukarıya çıkmış. İçin. İçin de edattı. İçin de amaç ve neden, sebep katıyordu cümleye. Yukarı neden çıkmış? Hangi sebeple çıkmış? Ellerini iyice temizledikten sonra hazırlanmak için çıkmış değil mi? Üçüncü edatımı da buldum. Köylü kadın iyice hazırlanıp aşağı indiği zaman hamurdan insanın da adam akıllı kuruduğunu görmüş. Onu alıp odanın birine götürmüş. Burada kaç tane edatım varmış? Üç tane. Unutmayalım.
Bu parça ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Bakalım parçaya göre. Beklerken soluğumu biriktirmek, her türlü olabilirliğe karşı sesimi ayarlamak ya da kelime dağarcığımı alt üst edip kelimelerimin en güzelleriyle, en çirkinlerini, en yumuşaklarıyla en sertlerini, en ateşlileriyle en soğuklarını tek tek gözden geçirmek, birbirleriyle karış, karşılaştırmak, tozlarını almak ve anlamlarının ağırlığını yeniden tartmak gibi bir takım hazırlıklar yapıyordum. Hatta hiçbir işe yaramayacağını bildiğim halde kafamdaki taşanlara dönüp bir daha bakıyor, bu taşanların yanına bol bol değişebilirlik payları koyuyor ve gözlerimi yollara dikip sürekli Alaaddin'in geleceği anın güzelliğini hayal ediyordum. Bu parçayla ilgili hangisi söylenebilir? Dil göndergesel işlevdedir. Yani dilin göndergesel işlevde olması için bir bilgi vermesi lazım. Burada nesnel doğru bir bilgi veriyor mu? Hayır. Duygular var mı? Evet, duygular var ama göndergesel işlevde duygu yok. Amaç doğru, nesnel bilgiler vermek. O yüzden A şıkkım değil. Hakim bakış açısıyla yazılmıştır diyor. Hakim bakış açısıyla mı yazılmış? Bakalım. Hayal ediyordum diyor. Cümlenin sonunda hayal ediyordum. Yani teki üçüncü bir şahısla yazılmamış. Buradaki yazar olayın kahramanı zaten kendisi. O yüzden kahraman bakış açısıyla yazılmış. Kahraman ben bakış açısıyla yazılmış. Üçüncü kişili kaleme alınmıştır diyor. Hayır, üçüncü kişili değil, birinci kişili, ben kişili kaleme alınmış. Zaman öğesi ile ilgili ayrıntılı ayrıntılar vermiş diyor. Hayır, zamanla ilgili herhangi bir ayrıntı yok. Anlatıcı olay kahramanlarından biridir. Evet, kesinlikle. Şıkkımız bu. Buradaki parçadaki anlatıcı aslında olayın kahramanlarından biri. Biz okuduğumuzda bunu anlıyoruz. Bu yüzden cevabımız E şıkkı. Bu parçada numaralandırılmış cümlelerin hangisinde bir noktalama yanlışı vardır? Bakalım hangisinde bir yanlış varmış? Bir gün ona şakadan seni bir odaya kapatırım demiş. Burada herhangi bir noktalama yanlışı yok. Peri kızı o vakit konuşmuş iki nokta.
Tırnak içinde evet büyük başlamış. Kapatırsan kapat. Başa gelen çekilir. Evet, burada da herhangi bir yanlışlık yok. Üçüncüye bakalım. Delikanlı kızmış. Tutup karısını bir odaya kapatmış. Hayır, buraya noktalama, noktalı virgül gelmiyor gençler. Buraya virgül gelmesi lazım. Sıralı cümleleri, çünkü sıralı cümleleri delikanlı kızmış, cümle bitti. Tutup karısını bir odaya kapatmış. Yani sıralı cümleleri arasını biz ayırmak için virgül kullanıyoruz. Sıralı cümleleri birbirinden ayırmak için virgül kullanıyoruz. Bu yüzden buraya noktalı virgül değil, virgül gelecek. Abla bir gün demiş ki köylü kızı acaba ne yapıyor? Gidip bakayım. Burada da herhangi bir sıkıntı yok. Soru işaretinden sonra büyük harfle başlanır. Gidip odanın anahtar deliğinden kızı gözetlemeye başladığı sırada peri kızı bir yer minderine oturarak ateşim yan demiş. Evet, herhangi bir sıkıntı yok. Bu yüzden cevabımız C şıkkı. Sıralanmış sözcükleri, sıralanmış cümleleri birbirinden ayırmak için ne dedik? Virgül kullanılır. Fable'larla ilgili olarak aşağıda verilenlerden hangisi yanlıştır? Fable. Fable neydi? Hayvan masallarıydı değil mi? Bitki ve hayvan masallarıydı. Yanlış olanı arayacağız. Ders verme amacı güden, genellikle manzum bir edebi türdür fable. Evet, doğru. Fable'ın sonunda mutlaka bir ders vardır. Amacı ders vermektir zaten. Toplumu öğretmek amacıyla, eğitmek amacıyla yazılır, ders verir. Genellikle manzum edebi bir türdür. Doğru. Şiir şeklinde yazılır daha çok. Hayvanların başından geçen her türlü olay fable'ın konusunu oluşturur. Burası yanlış. Hayvan masalları, bitki masalları dedik ama hayvanların başından geçen olaylar değil, insanların başından geçen olaylar hayvanlar kişileştirilerek, konuşturularak anlatılıyor burada masallarda. Yani hayvanların başından geçen olaylar değil. Hayvanlar ve bitkilerimiz kahramanlarımız ama insanların başından geçen olaylar fable'ın konusunu oluşturuyor. Bu yüzden yanlış cevabımız B şıkkı. C şıkkımıza gelelim. Kahramanları arasında yer yer insanlar da yer almaktadır. Doğru. Masallarda olduğu gibi yer ve zaman belirsizdir. Doğru. La Fontaine, Ezop ve Beydeba fable alanında tanınmış isimlerdir. Doğru. Hatta Şina La Fontaine'in fable'larını çevirecek bizim edebiyatımızda. Buradaki yanlış şıkkımız B. Tekrar söylüyorum.
Fabullar evet hayvan, bitki masalları ama hayvanların başından geçen olaylar değil. İnsanların başından geçen olaylar hayvanları üzerinden kişileştirilerek ve konuşturularak anlatılıyor. Bu parçada aşağıdakilerden hangisi yoktur? O yerde deveciler varmış. Annesi onu oraya çalışmaya vermiş. Deveci de tembeli yanına almış. Oğlan ne kadar para alıyorsa bütün kazancını kızın eline verir, bir kuruş olsun harcamazmış. Böylece geçinip giderlerken deveciler mal alıp vermek üzere geziye çıkmışlar. Oğlanı da yanlarına almışlar. Anasıyla kral kızı evde kalmışlar. Bakıyoruz. A şıkkımız cevap ama diğer bir şıklarımızı bulalım. Bağlaç diyor. Bakalım iki, iki kelimeyi birbirine bağlayan bir bağlaç var mı? Evet. Paragrafın sonunda anası ile kral kızı, anası ve kral kızı derken anne ile kral kızı sözcüklerini ile bağlacıyla bağlamış. Bu yüzden B şıkkımız var. Edat var mı bakalım. Böylece geçinip giderlerken deveciler mal alıp vermek üzere geziye çıkmışlar. Neden geziye çıkmış deveciler? Mal alıp vermek üzere. Buradaki de üzere de bir edattır. C şıkkımızda var. Belgisiz sıfat. Bakalım belgisiz sıfatımıza. Bütün kazancını, kazanç isim. Bütün kazancını, buradaki bütün bir nedir? Belgisiz sıfattır. Çünkü sayı, ölçü, miktar yönünden net bir şey yok. Bir değil, iki değil, üç değil. Bu yüzden belgisiz sıfat bütün kazanç. Bakalım işaret sıfatımız nerede? Paragrafımızın başında bakın. O yer. Yer isim. Hangi yer? O yer. İşaret ediyor değil mi? O yeri. Bu da işaret sıfatı. Ama burada sıra sayı sıfatı yok. Sıra sayı, sıra sayı sıfatı neydi hatırlayalım. Öncü, inci sayılara getirdiğimiz öncü, inci alan sayılardı. Yani ikinci, üçüncü, dördüncü. Burada olsaydı eğer dördüncü ev diye ev sorardık. Hangi ev, kaçıncı ev, dördüncü ev. O zaman sıra sayı sıfatı olurdu. Ama burada sıra sayı sıfatı yok. Edat, bağlaç, belgisiz sıfat ve işaret sıfatı var. Bu parçada mekan özellikleri verilen tür aşağıdakilerden hangisidir? Bakalım hangi türün mekan özellikleri verilmiş. Mekan büsbütün gerçek dışı ülkeler.
Çevreleri hiçbir coğrafi mekana bağlanmaz. Olaylar genellikle memleketin birinde geçer. İstanbul, Halep, Erzurum, İsfahan gibi şehirler geçse de bunlar sadece birer isimden ibarettir. Hint, Hindistan, Mısır, Şam, Çin, Maçin, Yemen, Kaf Dağı, Yedi Derya Adası, Periler Ülkesi, Körler Ülkesi, Hayvanlar Ülkesi gibi belirli ülkelere yer verilir. Bu mekan özelliği hangi türe ait? Tabii ki masal değil mi? Kaf Dağı, Periler Ülkesi. Diğerlerinde böyle bir mekan yok. Geldik düzeltme işaretlerine. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde düzeltme işareti yanlış kullanılmıştır diyor. Şu gösterdiği, parantez içinde gösterdiği bizim düzeltme işaretimiz. Düzeltme işaretlerini biz hangi durumda kullanıyoruz? Yazılışları aynı, anlamları ve söylenişleri ayrı olan kelimeleri ayırt etmek için kullanıyoruz. Yazılışları ve söylenişleri aynı, anlamları, pardon, yazılışları aynı, anlamları ve söylenişleri ayrı olan sözcükler için kullanıyoruz. En basiti hala. Bir hala var, bir hala var. Eğer halanın üstünde bu düzeltme işareti varsa iki, iki A'da da bu henüz anlamında. Ama düzeltme işareti yoksa bu babanın kız kardeşi anlamında değil mi? Yani bu yüzden biz sözcüklerdeki söylenişleri ve anlamları ayırt etmek için düzeltme işaretleri kullanıyoruz. Daha çok Farsça ve Arapçadan alınan sözcüklerde kullanıyoruz. Bakalım. Karacaoğlan aşık edebiyatının en önde gelen ozanlarından biridir. Evet, aşığın üzerinde kullanabiliyoruz. Hepsini işlemeyeceğiz. Yarın, yarın devam edeceğiz. Bu son sorumuz. Tarihçi hayaller ile değil, gerçek hayat ile uğraşmayı meslek edinen kişidir. Buradaki düzeltme işareti kesinlikle yanlış. Memduh Şevket Sendal Durum hikayesinin edebiyatımızdaki ilk temsilcisidir. Evet. Fuat Köprülü hem edebiyat hem de tarih alanındaki ilmi çalışmalarıyla tanınır. Buradaki ilminin üzerindeki de bir düzeltme işaretidir. Amcasının açtığı dükkanda, evet, yazları çalışarak okul harçlığını çıkartıyordu. Bunlar zaten bize Arapça ve Farsçadan gelmiş sözcükler. Buradaki şıkkımız B şıkkı. Düzeltme işareti. on ikinci soruyla yarın devam ederiz. Sizin de bir sonraki dersinize geçeceksiniz galiba. on ikinci soruyla yarın devam ederiz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere gençler.